XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Ve XO ailesi dünya yok etme oyununa muhteşem bir güncelleme gelmiş. Oyuna yepyeni iki farklı silah eklenmiş. Bunların birisi yepyeni farklı bir füze, diğeri ise bir uzay yaratığı. Bakın XO ailesi, uzay yaratığımız ahanda buradaki köpek, görüyor musunuz? Bakın bu köpek. Bu köpeği yolluyoruz, gözlerinden ışın sıkarak dünyayı yok ediyor. Ve yeni gelen diğer silahımız ise ahanda bu en üstteki beyaz füze XO ailesi. Bu füzeyi atıyoruz. Attığımız anda havada iki parçaya bölünüyor. Önce ilk parçası gidip patlıyor, sonra ikinci parça düşüp patlıyor. Gerçekten çok manyak silahlar ve bunları bu ezik dünya üzerinde kullanmak için sabırsızlanıyorum.
Ne diyorsun lan? İki yeni silah geldi diye benden daha manyak olduğunu mu sanıyorsun?
Dünya oğlum bak, seninle hiç uğraşamam. Şu iki yeni güzel silah üzerinde kullanacağım. Senin de ağzını burnunu kıracağım.
Hadi lan dene.
Tamam lan, sen şimdi göreceksin. Şunu XO ailesi, şu yeni füzemizi yollayalım. Yeni uzay köpeğimizi saldırtalım. Bir görsün gününü ya. Bir de XO ailesi bakın yeni güncellemeyle dünyanın etrafında artık ay da geldi. Görüyor musunuz? Bakın dünyanın etrafında şu anda ay geziyor. Eskiden ay yoktu ama artık ay dünyanın etrafında dönüyor böyle. Aynı gerçek hayattaki gibi.
Rahat bırak lan ayı. O benim küçük kardeşim.
Bak dünya sen çok kaşınıyorsun. Yolluyorum lan yeni uzay köpeğini. Bakın XO ailesi şimdi yeni uzay köpeğimizi yolluyorum. Köpek böyle bakın geliyor ve sonrasında biyup diye of manyak bir lazer sıkıyor ve sonra koşarak gidiyor bakın. Acaba nereye kadar koşuyor XO ailesi? <laughs> Ben çok merak ettim. Gördüğünüz gibi XO ailesi bakın tek bir lazer sıkışta dünyaya inanılmaz hasar verdi. Yani resmen dünyayı komple kesti.
Aa, bu köpek neymiş lan böyle?
Ne oldu lan, korktun mu? Çağırayım mı bir daha köpeği?
Hadi çağır lan yiyorsa.
Bak sen ya. Hadi çağırdım lan XO ailesi. Hatta iki tane çağırdım. Hadi bakayım ne olacak. Oha işte bakın iki tane üst üste şu an. Üst üste bir tane lazer sıkıyorlar. <laughs> Mükemmel ve sonra gidiyorlar. Çok güzel. Of, XO ailesi manyak değil mi? Şuna bakın ya. Sadece iki köpekle üç milyar sekiz yüz milyon kişi geberdi şu an. İnanılmaz bir gücü var bu köpeklerin.
Aa, çok acıdı anam.
Oğlum bak pes et, teslim ol bırakayım. Benim daha manyak olduğumu kabul et.
Değilsin lan değilsin, ben daha manyağım diyorum.
<laughs> Demek öyle. O zaman sana şu yeni füzeyi tattırayım bakalım. Hemen XO ailesi seçiyorum yeni beyaz füzemizi. Bu füze çok özel bir füze. Tam üst tarafa doğru attım bakalım. Bakın ooo füze geldi böyle dev gibi bir füze. Ve havada iki parça ayrıldı, gördünüz mü bakın. İlk parça çarpıyor boom diye, sonra ikinci parça düşüyor ve o da patlıyor boom diye. Ve tek bir füze patlamasında bu kadar hasar verdi. Tam dört milyar kişi gebermiş oldu.
Ha ha ha, bu muydu lan? Köpekler daha tehlikeliymiş. Bu acıtmadı bile.
Senin şu artiste bak. O zaman şöyle attım şöyle aynı füzeden iki tane bakalım. Hala artistlik yapabilecek mi? Hop bak bak. Gidiyor iki tane füze boom diye patlıyor, boom diye patlıyor ve sonrasında arkadan minik patlamaları da geliyor bakın. Bım bım diye. Ve çok güzel bir hasar verdik. Yani bu yeni füze köpek kadar güçlü değil füzesi ama genelde oyundaki çoğu füzeye göre güzel vuruyor.
Ha ha ha, yapabileceklerim bu muydu ha? Benim çok daha manyak olduğum belli oldu.
Ulan sen çok kaşındın. Özel ışınımı alıyorum XO ailesi buradan. Ve şimdi şu ayı yok ediyorum. Bu mal dünyada görsün bak bak. Geber lan ay.
Vallahi sıkıyorum. Oo, patlattım XO ailesi. Bakın ay şu an patladı.
Lan küçük kardeşim ay. Neden?
Pes ediyor musun lan?
Etmiyorum lan.
O zaman çağırıyorum köpekten üç tane XO ailesi. Bakın bir, iki ve üç tane çağırdım. üç tane yeni uzay köpeğimizi çağırdım ve hepsi şu an ışın sıkıyor gözlerinden. Uf, şuna bak, manyak sıktı. Oo, dünya resmen mahvoldu.
Anam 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 çok acıdı. Aa, tamam tamam pes pes, sen de manyaksın.
<laughs> Ne? Ben daha mı manyağım? Kabullendin mi lan?
Heh, yani şimdilik. Ama senden daha manyak bir gezegen biliyorum. Ve onu bu yeni uzay köpeğim bile, bu yeni beyaz füzem bile yok edemez.
Adı neymiş lan?
Adı Hades.
Hades mi? Bakayım XO ailesi Güneş sisteminde mi? Ee, yo değil. Alpha Centauri galaksisinde mi? Bu da değil. Tau Ceti galaksisi mi? Aha burada XO ailesi, bakın Hades gezegeni. Nüfusu sıfır ama çok kırmızı garip bir gezegen. Bakayım. Anam bu ne böyle? Çok korkunç duruyor.
Hehehe, sen de kimsin?
Eee ben Alperen.
Yoksa buraya benden daha manyak olduğunu söylemek için mi geldin?
Ee, senden daha manyak olduğumu söylemek için gelmedim. Ben senden daha manyağım.
Demek öyle he, beni yok etmen imkansız.
<laughs> Sen öyle san. Yeni köpeğimi daha görmedin. Hadi bakalım. Yeni köpek saldır. Hop geldi. Işın sıkıyor. Biyup diye. Of hadi bakalım. Şu hasara bak.
Aa, acımadı bile.
Senin şu artiste bak ya. Acımadı diyor bir de. Senin bu yanındaki taşlar ne lan böyle? Garip garip taşların var.
Onlar benim yavrucaklarım, minik gezegenler. Onlar büyüyecek ve büyük gezegenler olacaklar. Ve hepsi de senden daha manyak olacak.
Benden daha manyak olacak. O zaman sen şimdi görürsün lan. Yeni füzemize XO ailesi atıyorum bunun bu minik meteorların etrafındaki. Attım vallahi, hadi bakalım. Yeni füzemiz saldır oğlum. Of gidiyor. Hadi bakayım. Boom patladı. Oo, bir saniye. O patlamanın gücüyle XO ailesi meteorların bazıları Hades gezegenine çarptı ve patlama oluştu. Bir saniye. Yani bu minik meteorları çarptırırsam gezegene hasar mı verebiliyorum?
Ee, yo, yo veremezsin. Öyle bir şey yok.
Bak bak hemen nasıl korktu. Benim daha manyak olduğumu kabullen. Bunu yapmayayım. <laughs>
Heh, benden daha manyağı yok kardeş.
Demek öyle ha. O zaman XO ailesi benim en manyak ışınımı alıyorum buradan ve bir sıkıyorum. Boom. Oo, meteorları çarptırarak vurdum. Bakın bir daha yapıyorum XO ailesi. Boom diye vurdum. Meteorlar çarpıyor ve hasar veriyor. Aynısını şuraya da yapayım bakalım. Boom diye bak meteorlar. Of, manyak çarpıyorlar. Bu ne böyle?
Aa, yapma dedim, yapma.
Korktun mu lan, ne oldu?
Yok, korkmadım ki.
O zaman al lan bunu. Ooo. XO ailesi ölümcül ışını sıktım ya. Bu işin favorim ya. Vurduk mu deliyor direkt. Şuna bak. Deli kaçtık resmen.
Anam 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 çok acıdı.
Bu daha hiçbir şey. Sana ben yeni beyaz füzemizi yağdırayım mı sen bir gör. Tam güzel üç tane atıyorum bizim yeni füzemizden. Bak üç tane. Uf. Hepsi şimdi patlayacak havada. İkiye ayrılıyor. Son füzemiz de gidiyor. İki patlama oldu ve bir tane daha. Boom.
Uf, mükemmel. Bakın bir sürü parçalar uçuyor havaya, gördünüz mü bak gezegenden. Bu yeni füze aslında biraz daha parçalayıcı bir etkisi var XO Ailesi yani. Büyük patlama alanı değil de ufak ve parçalayıcı bir etkisi var. Çok güzel, çok beğendim.
Elinden gelen bu muydu lan? Ben çok daha manyağım.
Bak bende ışın kılıcı da var, vallahi keserim bak. Işın kılıcını soktum XO Ailesi. Hop of, vallahi kesiyoruz. Çok fena, ışın kılıcı çok güçlü.
Gıdıklanıyorum dur, vallahi gıdıklanıyorum. Ah, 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 ah.
Lan ışın kılıcını soktum. Nasıl gıdıklanıyorsun ya?
Benim canım yanmaz kardeş.
O zaman ben sana bir U F O'yu yolluyorum bakalım. Gene gıdıklanacağım mı göreceğiz. U F O saldır oğlum. Hadi bakayım.
Yok ediyorum abi.
Of, hadi bakayım. Fena vurdu ha.
Bu muydu lan fena? Hehehe.
Bak hala gülüyor ya. Mor için sıkıyorum. Al bakalım. Oo, mega patlama yani. Artık buna da gıdıklanmazsın.
Gıdıklanmadım da yani bir şey de hissetmedim.
E yuh. Birazcık tarıyorum madem. Hop hadi bakayım. Geber artık lan, geber. Amma sağlam seksualesi ya. Meteorları sıkayım bakayım. Aha. Vallahi sıkınca bak onları yuvarlayabiliyoruz. Hop güzel. Meteorları birazcık yuvarlayayım bakalım. Şöyle belki çarptırabilirim. Oo, bir tanesi çarptı, mükemmel.
Hayır hayır minik meteorlarım. Onları rahat bırak.
Yo bırakmayacağım ki. Bak vallahi bombaları doldururum buraya. Teslim olmasam patlatacağım bak. Pes et, pes et.
Etmiyorum lan.
O zaman al lan bunu. Sıktım kırmızı ışını. Boom. Uuu, şu patlamaya bakın XO Ailesi. Manyak patlama oldu. Dev gibi. Resmen yarı kaçtık.
Anam anam bu çok acıttı, çok acıttı.
Bu daha hiçbir şey. Sana biraz şöyle dondurucu ışın sıkayım bakayım. Sen birazcık üşü. Hop vallahi bak. Ne güzel donduruyorum. Buz gibi şimdi, buz gibi serinlersin.
Oh vallahi iyi geldi ha.
İyi mi geldi? Ama şimdi o buzu kırması için Yumrukçu Reis'i çağırıyorum. Yumrukçu Reis yok et şunu. Oha söz geldi, bakın geldi. Ne kadar büyük Yumrukçu Reis. Vur bakalım. Yumruğu bir koydu. Uuu, bu ne? Yuh yuh yuh. Oha, XO Ailesi resmen şu an yok etti.
Yuh yuh bu ne böyle? Bu da kim?
Benim Yumrukçu Reis abim o. Adamdır adam, kraldır. Lan ne oldu, ekrana meteor geldi.
Onu bir daha çağırma ne olur, çok sevmedim onu.
He, sevmezsin tabi mal seni. Şu yumruğun gücüne bak ya. Öyle bir vurduk XO Ailesi yani şu an. Yok etti yok. Madem XO Ailesi bu çakal Hades gezegeni pes etmiyor. Onun üzerinde bizim mükemmel U F O'muzu test edeceğim. Bakalım U F O'muz bir vuruşta yok edebilecek mi? Şu an çok merak ediyorum. Hazır hala hayattayken bu mal. Özel U F O'muzu çağırıyorum. Ve üzgünüm Hadesçik, bu senin sonunu getirecek. <laughs> Yolladım bakalım.
Bu ne lan böyle, bu ne?
Ne olacak? Bu senin ölümün. Geliyor geliyor. Oo, bir sıktı şimdi bakalım. Hades'i tek seferde yok edecek miyiz? Tek bir sıkışta. Güzel, çok manyak vurdu. Isınıyor mu şu an bakalım gezegen? Vallahi ısınıyor, vallahi ısınıyor.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Ne olacak? Patlıyorsun. Oo, XO Ailesi'ne bakın, manyak patladı. Evet, işe yarıyormuş XO Ailesi, işe yarıyormuş. Ve bakın XO Ailesi yepyeni bir şey gelmiş. Gezegeni yok edince artık bize onu yok etmek için neleri kullandığımızı söylüyor. İşte mesela bir tane köpek yollamışız yeni köpeğimizden. beş kere füze atmışız. Bir kere yumrukçu reisi kullanmışız. Hepsini bize söylüyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Bu yeni güncelleme çok güzel. Bu it gezegenin XO Ailesi resmen yok ettik. Çok artistik yaptı bize. Garip garip meteorları falan vardı ama bakın şu an artık o yok. Bizden daha manyak olduğunu söylüyordu.
Ama bizde manyak kimse yok.
Gerçekten XO Ailesi ben çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Siz en çok bu yeni gelen köpeği mi beğendiniz? Yoksa bu yeni gelen füzeyi mi beğendiniz? Yorumlara yazın XO Ailesi. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Buraya çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.